Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Skibidi Tuvalet yetmiş bir Part birin reaktör videosunu çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere kadar istemiştim. E, tam isteyemedim aslında. Orada kaldı da. E, bir anda elektrikler gitti. Yemin ederim şaka gibi bir gece oldu arkadaşlar. Elektrikler gitti geldi. Şimdi biraz isterseniz videomuza geçelim. E, evet, ligdeki yerle başladık. Aha, Astro var. Bakalım üç dakikalık bir bölüm. La çıkamam. Türkçe ee, şeyi açmıştım. Altyazıyı açmıştım. Ne yapıyoruz? O, şey. O bir ses geldi. What the f... Lan orada bir şey atıldı. Geçit atıldı. Geçit geçit. Lan. Çiçek oldu.
Don't shoot. We're not enemy.
Ne insanlar?
We've seen likes of you helping out other people. Can you get us to a safer place? No. Can't you see the church is on fire?
Ay, insanlar öldü. Oh shit. Lan bunu insanların diyeceğini hiç beklemedim. Ben Civan Spartan demesini bekledim. Aa, şeyin sesi. Bakın bakın şeyin sesi. Eee Stick'in sesi. <laughs> Galiba çok yanlış duymadıysam bana bakayım. Bu orada bir anda şeye dönüştü. <laughs> Onun sesi. Şeye dönüştü. Koltuk ışınlandı, bir anda şeye dönüştü. Çiçeğe dönüştü. Anasını satayım, öldü de. Ay olamaz. Öldüler. O ne lan? Arkana bakma. Onu satayım. İyi ki arkana bakma dedik. Jumpscare yedik. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Of, Giga Chat geldi. Oh shit, kanlı bir bölüm. Aga biz arada kal.
Why bro is aiming at me? Is he stupid? We saved your life. Relax. We ain't here to hurt nobody. Time for us to become friends. Officially. <laughs> We are not asking.
Sormuyoruz. What the fuck?
Of, çok iyi bir efekti. Yani bölüm burada bitiyor. Ve T J tuvalet. Bir dakika daha var. Ya ne oldu bir dakikada? Of, yavaş yavaş. Of. What the fuck, my God? Ananı satayım, o neydi? Steam kafası. Oh.
Let's go.
Oh shit, hadi gidelim dedi. Arkadaşlar resmen ortaklık başladı. Bu nasıl bir bölümdü? On saniye. Tam bilgilendirme bölümüne gittiler. Arkadaşlar bu video on ikiye yetiştireceğim. Bugünlük benden bu kadar. Çok manyaktı. Çok heyecan verici bir bölümdü. Görüşmek üzere. Goodbye. Bye bye. İnceleme ve teori videosu büyük ihtimal yarın inceleme ve teori videosunu yapacağım. Bu kadar üşenmeyeceğim. Direkt yapacağım ama yarın misafir gelme ihtimali var. Onun için arkadaşlar bye bye bye. Çok güzeldi. Şu an var ya, bugün hayatımın herhalde en güzel cumartesi olmuş olabilir arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Goodbye son kez. Bildirimleri açmayı, e, kanala abone olmayı unutmayın ki e, inceleme ve teori videosunu, videosunu ilk siz görün. E, son kez bay bay diyorum. Seviliyorsunuz.